Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu cihazın adı akü tamir cihazı. Aküleri piyasa tabiriyle voltaj tutmayan, piyasadaki şarj aletine bağladığında akım çekmeyen aküleri, piyasanın ölmüş dediği aküleri tekrardan geri getiriyor bu cihaz. Bu cihaz nasıl yapıyor? Piyasada bugüne kadar hiç böyle bir şey yoktu. Kime söylesek ya böyle şey olmaz diyor. Biz bu cihazı yaptık ama bu dünya üzerinde olmayan bir cihaz değil. Bu normalde portif akülerinde olan bir sistem. Portif akülerin şarj ünitelerinde bakım şarjı denilen bir ünite var. Akülerin performansı düştüğünde, %80'e 70'e düştüğünde bakım şarjı adı altında çalıştırıyorsun şarj ünitesini. Aküyü tekrardan orijinal haline getiriyor. Nasıl yapıyor bu işlemi? Bu aküler kurşun asit olduğu için zamanla kurşunları oksitleniyor. Oksitlendiği için yüzeyden bu sefer akım geçmediğinden dolayı yeterli gücü veremiyor. Marş basmamaya başlıyor akünün. Piyasadaki şarj cihazları da bunu o zaman şarj edemiyor. Akım gönderiyor aküye. Akü çekemiyor akımı. Piyasa tabiriyle de diyor ki bu akü ölmüş, yeni akü alman lazım deyip aküleri değiştiriyorlar. Şimdi bu cihaz o portif akülerindeki sistemin küçük olan versiyonunu yaptık biz. Normal oto akülerine bağlıyorsun. Sülfatlaşmayı çözüyor. Sülfatlaşmayı çözdükten sonra akım çekebilir hale geliyor. Piyasadaki şarj cihazlarıyla şarj edilemeyen aküler şarj olmaya başlıyor. Bu sülfatları çözüyor. Normalde aküler 12.4 volta kadar falan durur. 12.4 voltta olması gerekiyor. Marş bastığında 9 volta kadar düşerler. Şimdi bu kaç amperse o kadar saat fişte tutuyorsunuz bunu. Bu artık tamamen olmuş bir akü. Sanırım 60 amperdi bu akü. 60 saat kadar şarjda duruyor. 15.5, 15.7'ye kadar biz bunu tutuyoruz. 15 volta kadar yükseldikten sonra makineden çıkartıyoruz. 13 voltlara kadar tekrar düşüyor. Artık marş basabilen yeni akü ayarına geliyor. Mevcut akülerinize de bu cihazı bağladığınızda akünüzde oluşmaya başlamış sülfatları çözüyor. Mesela ömrü 5 yıl gidecek bir aküyü 7 yıl 8 yıl rahat kullanabilir hale getiriyor. Bu cihazı yaptık. Günlerdir de testini yapıyoruz. Onlarca akü geri getirdik. Düzgün bir şekilde çalışıyor. Artık istediğiniz kadar akü de kullanabilirsiniz. Küçük motosiklet akülerinde de iş yapıyor. Araba akülerinde de, kamyon aküsünde de denedik. Motosiklet aküsünde de denedik. Şurada motosiklet aküsü bağlı. Burada normal araç aküleri bağlı. Kamyon aküsünde de, traktör aküsünde de 12 volt olan bütün akülerde işe yarıyor. Akülerinizi artık çöpe atmaya gerek yok. Bu makineye bağlayın. Sülfatını çözün. Takın aracınıza, devam edin.